Bu kehanet şu anda gerçekleşiyor. Ancak yetkililer bu bilgiyi insanlıktan saklıyor. Dahi fizikçinin ölümünden sadece 4 ay önce yaptığı son kehanet gerçeği öğrenen herkesi şoke ediyor. Stephen Hawking gözlerimizin önünde gelişen olaylar konusunda bizi uyarmıştı ancak kimse onun sözlerine kulak vermedi. Zamanımızın en büyük dehası yakında içinde bulunacağımız bir gerçekliği öngördü. Hiçbirimizin hazır olmadığı bir gelecek. Yapay bir kara_delik nedir ve neden tehlikelidir? Kara delikler, yer çekimi o kadar güçlü olan uzay bölgeleridir ki ışık bile kaçamaz. Doğada devasa yıldızların çökmesiyle oluşurlar. Ancak Hawking, teknolojinin gelişmesiyle onları kontrollü koşullarda yaratmayı öğreneceğimizi öngördü. Süper güçlü parçacık hızlandırıcıları kullanarak üretilebilecek bu minyatür kara delikler, teoride inanılmaz miktarda enerji üretmek için kullanılabilir. Şimdi garip bir tesadüfe dikkat edin. Hawking'in son röportajından sadece birkaç ay önce, Mayıs 2017'de şok edici bir olay yaşandı. CERN Genel Direktörü Fabiola Gianotti, Büyük Hadron Çarpıştırıcısındaki testler sırasında neredeyse bizimkiyle aynı olan 5 evrenin yok edildiğini açıkladı. Bu açıklama kamuoyunda şaşkınlık yarattı ancak haber akışında unutulup gitti. İlginç olan, aynı dönemde dünya çapında binlerce insan açıklanamayan semptomlar yaşadı. Baş dönmesi, kısa süreli yönelim kaybı, tansiyon dalgalanmaları. Yetkililer bunları manyetik fırtınalara bağladı. Peki ya gerçek sebep parçacık hızlandırıcı deneyleri ise? Ya bilim insanları o zaman bile minyatür kara delikler yaratmaya çok yaklaşmış ve yıkıcı güçleriyle karşılaşmışlarsa? Birçok uzman aynı fikirde. Hawking'in son kehaneti bir uyarıydı. O, bu deneylerden haberdardı ve insanlığı olası sonuçlara hazırlamaya çalıştı. Hawking sadece bir bilim insanı değildi, diyor teorik fizikçi Dr. Richardson. O bir kahindi. Onun zihni mevcut verilere dayanarak geleceği sıradan insanların ulaşamayacağı bir doğrulukla hesaplayabiliyordu. Eğer bir şeyi öngördüyse ona kulak vermek gerekirdi. Daha da endişe verici olan, Hawking'in bazı bilimsel belgelerinin ölümünden sonra ortadan kaybolması. İsmini vermek istemeyen yakın bir asistanı iddia ediyor. Stephen'in son hesaplarını içeren birkaç dosya onun vefat ettiği gün kayboldu. Bu dosyalarda insanlığın önümüzdeki 15 yılına dair detaylı öngörüler vardı. Birileri bu bilgilerin halka ulaşmasını istemiyordu.
Hawking, Kasım 2017'de BBC'ye verdiği son röportajında insanlığın geleceğiyle ilgili şok edici bir açıklama yaptı. Öyle çarpıcıydı ki birçok uzman bu sözleri yorumlamayı reddetti. Peki büyük fizikçi geleceğimiz hakkında ne öğrendi? Neden bu kehanet bilim çevreleri ve hükümetler tarafından bu kadar sessizlikle karşılanıyor? Hazırlanmak için giderek daha az zamanımız kaldı. İşte bugün Stephen Hawking'in son uyarısının ardındaki gerçeği ortaya çıkarıyoruz. Tekerlekli sandalyedeki dahi, zihnin gücüyle kaderini yenen adam, bildiğimiz evrenin sınırlarını aşan fizikçi. Stephen Hawking, her günü bir mücadele olan olağanüstü bir hayat yaşadı. 21 yaşındayken nadir görülen bir ALS türüne amitrofik lateral skleroz yakalandığını öğrendi. Tam felce yol açan bir hastalık. Doktorlar ona en fazla 2 yıl ömür biçti. Ancak Hawking bu süreyi aştı. 55 yıl daha yaşadı ve fizikle kozmolojide devrim yaratan keşifler yaptı. Peki neden özellikle onun kehanetlerine inanmalıyız? Bilim dünyasında Hawking, yalnızca kara delikler ve kuantum kütle çekimi alanındaki çalışmalarıyla tanınmıyor. Onun bir başka özelliği teorik öngörülerinin yıllar sonra ürkütücü bir doğrulukla gerçekleşmesiydi. 1980'lerde kuantum mekaniği ile görelilik teorisini birleştirecek her şeyin teorisinin mümkün olabileceğini söyledi. 1990'larda ise kontrolümüzden çıkabilecek yapay zeka konusunda uyarılarda bulundu. Bugün bu sözlerin nasıl gerçeğe dönüştüğünü görüyoruz. Ancak asıl endişe verici olan Hawking'in hayatının son yıllarında insanlığı bekleyen tehlikeler hakkında giderek daha fazla konuşmasıydı. Sanki sonunun yaklaştığını hissediyor ve bize acil bir mesaj iletmeye çalışıyordu. Dünyaca ünlü bu bilim insanı, en gelişmiş verilere erişimi olan ve benzersiz bir analitik zekaya sahip biri olarak sıradan insanların göremediği şeyleri görüyordu. Ve son kehaneti o kadar rahatsız edici ki geleceğimiz hakkında bildiğimiz her şeyi yeniden düşünmemize neden oluyor. Çoğu insan bilmiyor ama Stephen Hawking ölümünden sadece 4 ay önce son büyük röportajını verdi. Bu röportajda insanlığın önümüzdeki yıllardaki kaderini anlattı. Dünyayı değiştirecek bir enerji kaynağından bahsetti. Ancak en şok edici olan bu keşfin nasıl uygulanacağını tam olarak tarif etmesiydi. Sınırlar kapatılacak ve insanlar maksimum düzeyde izole edilecek. Bu size son yıllarda yaşadıklarımızı hatırlatmıyor mu? Karantinalar, izolasyon, seyahat kısıtlamaları. Tesadüf mü? Çoğu uzman hayır diyor ama bu şaşırtıcı adamın kişiliğine daha yakından bakalım.
Stephen Hawking 8 Ocak 1942'de Oxford, İngiltere'de doğdu. Çocukluğundan itibaren matematik ve fiziğe olağanüstü bir yatkınlığı vardı ancak okulda sınıf birincisi değildi. Zihni standart eğitim müfredatının çok ötesine uzanıyordu. Küçük Stephen öğretmenlerini şaşırtan sorular sorardı. Bir öğretmeni şöyle hatırlıyor. Dünyaya farklı gözlerle bakıyordu. Sanki başkalarının göremediği boyutları görebiliyordu. Hayatındaki dönüm noktası 1963'te geldi. Tedavisi olmayan hastalığının teşhis edilmesi onu umutsuzluğa değil, daha yoğun bir çalışma temposuna itti. Erken ölüm ihtimaliyle yüzleştiğinizde hayatın ne kadar değerli olduğunu ve ne çok şey yapmak istediğinizi anlıyorsunuz, diye yazmıştı daha sonra. İşte bu dönemde kara delikler ve evrenin kökeni üzerine çığır açan araştırmalarına başladı. İlginç bir detay, hastalığı ilerledikçe bedeni zayıfladı ama zihni keskinleşti. Sanki fiziksel kısıtlamalar zihinsel yeteneklerini genişletmesiyle dengeleniyordu. Bazı dini liderler, Hawking'in insanlığa önemli mesajlar iletmek için seçilmiş bir elçi olduğunu bile söyledi. Onun tekerlekli sandalyesi, insan ruhunun fiziksel sınırları nasıl aşabildiğinin bir simgesi haline geldi. Ancak bilim camiasında herkes Hawking'in fikirlerini kabul etmedi. Birçok kişi onu fazla radikal ve muhafazakar bilimin sınırlarını zorlayan biri olarak görüyordu. Ve ardından fısıltılar başladı. Onun hastalığı, insanlığın bilmemesi gereken sırları açığa çıkarmaya çalışmasının bir cezasıydı. Hatta bir rakibi, evren sırlarının ifşa edilmesini istemiyor diyerek bu batıl inancı destekliyordu. Hawking evrenin gizemlerini her çözdüğünde bu korkular daha da büyüyordu. İlginç olan şu, Hawking'in birçok meslektaşı onun son kehaneti hakkında yorum yapmayı reddediyor. Cambridge Üniversitesi'nden ismini vermek istemeyen bir profesör şöyle diyor. Bu konuyu tartışmaya yetkim yok. Bazı gerçekler var ki toplum henüz onları kabul etmeye hazır değil. Peki bu kadar gizlilik neden? Hawking'in son kehanetinde öyle şok edici ne var ki bilim insanları bile konuşmaktan çekiniyor. 2017'deki son röportaj. Enerji devrimi ve tehlikeli uyarılar. Stephen Hawking, ölümünden tam 120 gün önce verdiği bir röportajda yapay kara deliklerin insanlık için yeni bir enerji kaynağı olacağını açıkladı. Bu keşif enerji anlayışımızı tamamen değiştirecek. Ama asıl ürkütücü olan bu teknolojinin uygulanma şartlarıydı. Sınırlar kapatılacak, insanlar maksimum izolasyona alınacak.
Bugün yaşadıklarımız bu sözlerle tam olarak örtüşmüyor mu? Hawking'in son kehanetinin detayları. Ona göre insanlık önümüzdeki yıllarda laboratuvar ortamında minyatür kara delikler yaratmayı başaracak. Bu yapay kara delikler güneşinkine eşdeğer devasa enerji üretebilir. Düşünün, birkaç cihaz tüm gezegenin enerji ihtiyacını sonsuza kadar karşılayabilir. Ama bu devrim niteliğindeki buluşun ardında korkunç bir risk var. Bu teknolojiyi test etmek büyük tehlikeler taşıyor. Minyatür bir kara delik bile etrafındaki maddeyi yutmaya başlarsa kontrol edilemez bir felakete yol açabilir. Hawking'in uyarısı netti. Güvenli bir şekilde uygulamak için sınırlar kapatılmalı ve insanlar izole edilmeli. İşte bu yüzden birçok uzman bugün dünyada yaşananları bu devrimci ama bir o kadar da tehlikeli enerji kaynağına hazırlık olarak yorumluyor. Şimdi Hawking'in kehanetinin gerçekleştiğinin işaretlerini konuşalım. Son yıllarda Hawking'in kehanetinin izlerini gösteren gelişmeler yaşanıyor. Gizemli enerji yatırımları. Dünyanın en büyük şirketleri alternatif enerji adı altında milyarlarca dolar yatırım yapıyor. Resmi açıklamalar güneş ve rüzgar enerjisinden bahsediyor ancak içeriden bilgi sızdıranlar araştırmaların çok daha radikal olduğunu iddia ediyor. Büyük Hadron çarpıştırıcısındaki gizem. CERN'deki deneylerin detayları son yıllarda büyük bir gizlilikle yürütülüyor. Eski bir CERN çalışanı, yapılan deneyler resmi açıklamaların çok ötesinde bir şeyler saklıyorlar. Hawking'in bahsettiği yapay kara delikler burada mı üretiliyor? Dünya çapında yeraltı sığınakları, birçok ülke son yıllarda devasa yeraltı sığınakları inşa ediyor. Resmi açıklama, doğal afetlere hazırlık. Peki neden bu sığınaklar? Otonom enerji sistemleriyle donatılıyor, onlarca yıl yetecek yaşam destek üniteleri içeriyor. Acaba bu yeni enerji teknolojisinin yan etkilerine karşı bir önlem mi? Anormal atmosferik olaylar. Gökyüzünde garip ışınmalar, elektronik cihazlarda bozulmalar, anormal manyetik dalgalar. Bilim insanları bunu güneş aktivitesi diye açıklıyor. Ancak alternatif teoriler, bunlar uzay zaman üzerinde yapılan deneylerin yan etkileri olabilir. Belki de minyatür kara delikler çoktan yaratıldı ve biz şimdi onların etkilerini görüyoruz. Daha ürkütücü tesadüfler ve paralel evrenler tehlikesi. Hawking'in kehanetinde bahsettiği sınırların kapanması ve insanların izole edilmesi gerekliliği, bugün yaşadıklarımızla şaşırtıcı bir benzerlik gösteriyor. Olağanüstü seyahat kısıtlamaları, ülke sınırlarının kapanması, evde kal uyarıları, resmi açıklamalar bunu pandemiye bağlıyor.
Peki ya gerçek sebep devasa bir enerji deneyine hazırlıksa? Hawking'in paralel evrenler uyarısı. Hawking çoklu evrenler, multiverse teorisini savunuyordu. Sonsuz sayıda paralel evren var. Her biri farklı kuantum durumlarında bulunuyor. Bu evrenler belirli koşullarda birbirleriyle etkileşime geçebilir. İşte en çarpıcı kısım. Hawking'e göre yapay kara delikler bu paralel evrenler arasındaki bariyeri zayıflatabilir. Eğer kararlı bir minyatür kara delik yaratırsak yalnızca kendi gerçekliğimizi yıkmakla kalmayız, yakındaki evrenleri de etkileyebiliriz. Bunun sonuçlarını tahmin etmek imkansız. CERN ve yok edilen 5 evren iddiası. Fabiola Gianotti'nin 2017'deki şok açıklamasını hatırlayın. Büyük Hadron çarpıştırıcısındaki deneyler sırasında bizimkine neredeyse tıpatıp benzeyen 5 evren yok edildi. O zamanlar saçma olarak görülen bu sözler acaba doğru muydu? Bilim insanları çoklu evrenlerin varlığını zaten gözlemlemiş olabilir mi? Deneylerin yıkıcı gücünü fark edip şimdi daha büyük önlemler mi alıyorlar? Belki de şu an uygulanan küresel izolasyon bu deneylerin risklerini azaltmak için. Son uyarı, kontrol edilemeyen bir domino etkisi. Hawking'in endişesi şuydu: Bir kara delik sadece bizim evrenimiz için tehlikeli değil. Paralel evrenlere sızarsa zincirleme bir çöküş başlatabilir. Peki ya zaten başladı? Son yıllarda gözlemlenen gizemli uzay anomalileri, açıklanamayan enerji dalgalanmaları, elektromanyetik bozukluklar, bunlar paralel evrenlerle etkileşimin erken işaretleri olabilir mi? Hawking'in mirasını inceleyen birçok araştırmacı, genellikle gözden kaçırılan önemli bir kehanetine daha dikkat çekiyor. Fizikçi, temel fizik yasalarına müdahale nedeniyle gerçekliğimizin aniden değişebileceği bir kuantum geçişi konusunda uyarıda bulunmuştu. Böyle bir geçiş, fiziksel sabitlerde değişimler, nedensellik ilişkilerinin bozulması ve anormal bölgelerin ortaya çıkması gibi belirtilerle kendini gösterebilir. Ve biz şimdiden bu geçişin işaretlerini gözlemliyor olabiliriz. Açıklanamayan insan ve nesne kaybolmalarının artması, belirli bölgelerde zamanın anormal şekilde yavaşlaması veya hızlanması, meteorologların mevcut iklim modellerine uymayan benzeri görülmemiş hava olayları rapor etmesi. Tüm bunlar rastgele tesadüfler değil, başlamakta olan bir kuantum sıçramanın işaretleri olabilir. Ancak Hawking'in kehanetinin en rahatsız edici yönü, yeni enerji teknolojisinin toplumsal sonuçlarına dair öngörüleriydi. Bilim insanı şöyle diyordu: Dünya iki kampa ayrılacak. Neredeyse sınırsız enerjiye erişebilenler ve bu nimete ulaşamayanlar. Bu durum küresel bir çatışmaya yol açabilecek gerilim yaratacak.
Şu anda böyle bir bölünmenin işaretlerini görmüyor muyuz? Gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeler arasındaki uçurumun büyümesi, kapalı ekonomik ve siyasi blokların oluşması, teknoloji devleri arasındaki yeni soğuk savaş, tüm bunlar Hawking'in uyardığı devrim niteliğindeki enerji teknolojisinin kontrolüne dayalı yeni dünya düzeninin hazırlıkları olabilir. Ancak büyük fizikçinin kehanetinde iyi haberler de var. Hawking, insanlığın bu geçiş dönemini atlatabileceğine ve temelden yeni bir gelişim seviyesine ulaşabileceğine inanıyordu. İstikrarsızlık döneminin ardından bir refah çağı gelecek diye öngörüyordu. Kara delik enerjisini güvenli şekilde kullanmayı öğrenebilirsek önümüzde yepyeni ufuklar açılacak. Dünyayı dönüştürebilir ve uzak uzayı keşfetmeye başlayabiliriz. Peki yaklaşan değişimlere nasıl hazırlanmalıyız? Eğer Hawking'in kehaneti doğruysa ve dünya gerçekten yapay kara deliklerle bağlantılı bir enerji devriminin eşiğindeyse, bu dönüşüm sürecini atlatmak için neler yapabiliriz? Bilim insanı bize bazı somut öneriler bıraktı. Birincisi, Hawking eleştirel düşünceyi ve bilimsel okuryazarlığı geliştirmemizi tavsiye ediyor. Neler olup bittiğini anlamak, doğru kararlar almanın tek yoludur diyordu. Bilginin ana değer olduğu bir dünyada gerçekleri manipülasyonlardan ayırt etme yeteneği hayati önem taşıyor. Yüksek enerji fiziğindeki gelişmeleri, özellikle de CERN ve diğer bilim merkezlerinden gelen haberleri takip etmeliyiz. İkincisi, enerjide özerklik sağlamamız gerekiyor. Hawking uyarıyordu, enerji sistemlerinin dönüşümü sırasında alışılagelmiş enerji tedarikinde kesintiler yaşanabilir. Güneş panelleri, rüzgar türbinleri, enerji depolama sistemleri, bunların tümü yeni enerji gerçeğine uyum sağlama döneminde hayati önem kazanabilir. Akıllı insan, değişim anında çaresiz kalmamak için önceden hazırlık yapar. Üçüncüsü, Hawking yerel topluluklar oluşturmanın ve sosyal bağları güçlendirmenin önemini vurguluyor. Merkezi sistemler çöktüğünde karşılıklı yardımlaşmaya güvenebilenler hayatta kalır diye belirtmişti. Tarih bu görüşün doğruluğunu defalarca kanıtladı. Dönüşüm dönemlerinde insanların birbirini desteklediği ve zorluklara birlikte göğüs gerdiği güçlü topluluklar istikrar adacıkları haline gelir. Dördüncüsü, büyük fizikçi geçici izolasyon dönemlerine hazırlıklı olmamız gerektiğini söylüyor. Yetkililerin, insanların güvenliği için hareketlerini kısıtlamak zorunda kalacağı dönemler olacak diye öngörüyordu. Uzun raf ömrüne sahip gıdalar, ilaçlar, otonom çalışan iletişim cihazları, tüm bunlar normal altyapının istikrarsız çalıştığı dönemlerde işe yarayabilir.
Beşincisi, Hawking zihinsel esnekliğin ve uyum sağlama yeteneğinin altını çiziyor. Dünya temelden değişecek diyordu. En güçlü olanlar değil, yeni koşullara en iyi uyum sağlayanlar hayatta kalacak. Eski meslekler yok olacak, yenileri ortaya çıkacak. Geleneksel sosyal yapılar dönüşecek. Bu değişimleri kabullenmek ve içinde kendimize yer bulmak, yeni dünyada refahın anahtarı olacak. Hawking özellikle de güvenli bölgeler konusuna dikkat çekiyor. Yeni enerji teknolojisinin potansiyel olumsuz etkilerinden en az zarar görecek bölgeler. Büyük kıtaların kıyı kesimleri ve küçük adalar en korunaklı yerler olabilir diye belirtmişti. Bunun nedeni su kütlelerinin yapay kara_delik deneyleri sırasında ortaya çıkabilecek enerji anomalilerini emme ve dağıtma kapasitesine sahip olması. İlginçtir ki son yıllarda dünya elitinin birçok üyesi tam da Hawking'in güvenli olarak işaret ettiği bölgelerde. Yeni Zelanda, Patagonya, İskandinavya, Pasifik Okyanusu'nun uzak adaları mülk satın aldı. Bu bir tesadüf mü? Yoksa onlar halka açıklanmayan bazı bilgilere mi sahip? Belki de yaklaşan enerji deneyleri hakkındaki bilgi dar bir çevreyle sınırlı ve bu kişiler olası sonuçlara şimdiden hazırlanıyor. Şimdi yeni enerji teknolojisinin tam ölçekli uygulanmasının başlangıcı olan kritik anın yaklaştığını gösteren işaretlere dönelim. Hawking birkaç temel belirteçten bahsetmişti. 1. Yüksek enerji fiziği ile ilgili bilimsel projeler etrafında artan gizlilik. Parçacık hızlandırıcılar ve diğer güçlü sistemlerin çalışmaları hakkındaki bilgiler giderek daha kısıtlı ve çelişkili hale gelecek. Bilim dünyasında şeffaflık azalacak. Resmi açıklamalarla gerçekler arasındaki uçurum büyüyecek. 2. 2. Yeraltı altyapısına yapılan yatırımlarda ani artış. Hükümetler, sığınaklar, yeraltı kompleksleri ve depolar inşa etmeye başlayacak. Resmi açıklamalar bunu doğal afetlere hazırlık gibi makul gerekçelere dayandıracak. Ancak asıl amaç deneyler için korunaklı alanlar yaratmak ve olası aksiliklerde nüfusu korumak olacak. 3. Nüfusu olası enerji kesintilerine hazırlamaya yönelik bilgilendirme kampanyaları. Hawking'in öngördüğü gibi enerji tasarrufu önerileri kisvesi altında yetkililer insanları enerji sistemlerindeki olası arızalara hazırlayacak. Son yıllarda elektrik tasarrufu yapma, olası kesintilere hazırlıklı olma ve yedek enerji kaynakları bulundurma çağrılarının arttığını görüyoruz. Bu çağrılar artık sadece çevre hassasiyetiyle değil, sistemsel istikrarsızlıkla da ilgili olabilir.
4. Dünyanın elektromanyetik alanıyla bağlantılı anormal doğa olayları. Elektronik cihazlardaki açıklanamayan arızalar, pusula ve manyetik alana duyarlı diğer aletlerin garip davranışları, olağan dışı atmosferik etkiler. Tüm bunlar deneylerin başladığını ve çevreyi etkilemeye başladığını gösterebilir. 5. İnsanların hareket ve toplanma özgürlüğüne getirilen kısıtlamalar. Hawking uyarıyordu. Yapay kara_delik teknolojisinin devreye alınması öncesinde yetkililer olası beklenmedik sonuçların riskini azaltmak için nüfusu mümkün olduğunca dağıtmaya çalışacak. Bugün dünya çapında çeşitli gerekçelerle uygulanan önlemlere baktığımızda tam da bunları görmüyor muyuz? Peki bu endişe verici eğilimlere karşı ne yapabiliriz? Hawking bir karamsar değildi. Aksine insanlığın bu zorlu dönüşüm sürecini aşabileceğine inanıyordu. Hayatta kalmanın anahtarının dayanışma ve karşılıklı destek olduğunu düşünüyordu. Fizikçi şöyle diyordu: "Ancak birleşerek yeni gerçekliğe uyum sağlayabiliriz." Bu da siyasi ve ekonomik sistemlerin yarattığı yapay bölünmelerin üstesinden gelmek anlamına geliyor. Hawking'e göre hazırlığın bir diğer önemli yönü de manevi gelişimdir. Ateist görüşleriyle tanınan bilim insanı, yaşamının son yıllarında içsel gücün ve ahlaki pusulanın öneminden giderek daha fazla bahsetmeye başlamıştı. Teknolojiler çevremizdeki dünyayı değiştiriyor. Ancak insanın içsel çekirdeği değişim dönemlerinde temel dayanağı olmaya devam ediyor diye vurguluyordu. Meditasyon, felsefe, sanat, ruhu güçlendiren ve bilinci berraklaştıran her şey bu dönüşüm çağında özel bir değer kazanıyor. Hawking'in son kehaneti hakkındaki bu konuşmamızı bitirirken şunu vurgulamalıyız. Büyük fizikçi insanlığı korkutmayı amaçlamıyordu. Amacı bizi yaklaşan değişimlere hazırlamak ve yeni gerçekliğe uyum sağlamak için araçlar sunmaktı. İnsanlık tarihinin en büyük dönüşümünün eşiğindeyiz. Zorlu bir dönem olacak ancak bunu onurlu şekilde atlatırsak şu an yalnızca hayal edebileceğimiz bir refah çağı bizi bekliyor olacak. Neredeyse sınırsız enerji kaynağı olarak yapay kara delikler, insanlığın küresel sorunlarını çözmenin anahtarı olabilir. Enerji kıtlığı ortadan kalkacak, kaynak savaşları tarihe karışacak, teknoloji gelişimi ve uzay araştırmaları için yeni ufuklar açılacak. Ancak bu yeni çağa girmeden önce bir istikrarsızlık ve uyum sağlama döneminden geçmemiz gerekecek. Bu geleceğe hazır mısınız?
Hawking'in uyardığı işaretleri siz de görüyor musunuz? Yaklaşan değişimlere hazırlanmak için neler yapıyorsunuz? Yorumlarda büyük fizikçinin kehanetine nasıl baktığınızı ve önümüzdeki dönemde bizi nelerin beklediğini düşündüğünüzü paylaşın. Gözlerimizin önünde gerçekleşen kehanetlerle ilgili yeni içerikleri kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın.